Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün kısır yapacağız. Malzemeler: iki su bardağı ince bulgur, iki su bardağı sıcak su, iki çorba kaşığı salça, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı çiçek yağı, yarım çay bardağı nar ekşisi, bir tane büyük boy soğan, bir tane sıkılmış limonun suyu, tuz, karabiber, pul biber, kimyon, nane, maydanoz, yeşil soğan, marul. Evet, hazırlanışına geçiyoruz. Bulgurumuzu derin bir kabımıza boşaltıyoruz. <clears throat> İnce bulgurumuzu. Kabımız biraz geniş ve derin olursa daha rahat karıştırırız. Evet. Sıcak suyumuzu da ilave ediyoruz üzerine. Bu şekilde. Evet. Ve bulgurumuzu güzelce karıştıralım. Şöyle. Ve üzerini kapatıp on dakika bulgurumuzun yumuşamasını bekleyeceğiz. Evet, bulgurumuz yumuşarken bir tane büyük boy soğanı yemeklikten daha küçük doğrayalım. Küçük küçük olsun soğanımız. Evet, e, soğanımızı doğradık. Şimdi zeytinyağımızı ve çiçek yağımızı tavamıza boşaltıyoruz. Şöyle. Soğanlarımızı kavuracağız. Yeşilliklerimizi küçük bir şekilde doğrayalım. Çok küçük olsun. Evet, soğanımızı biraz kavurduk. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz üzerine. Evet, şu şekilde. Salçamızla birlikte de kavuracağız güzelce soğanımızı. Salçayla soğanı ne kadar güzel kavurursak kısırımız da o kadar lezzetli olacaktır. Evet, bulgurumuz yumuşadı. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet. Suyunu çekmiş, yumuşamış. Evet, e, soğan ve salçamızı ilave ediyorum üzerine. Evet. Ve karıştırıyorum. Bir karıştırıyorum. Limon suyunu, suyumuzu ilave ediyoruz. Nar ekşimizi ilave ediyoruz. Tuz ve baharatlarımı ilave edeceğim. Evet. Şöyle tuzumu ilave ediyorum.
Baharatlarımı ilave ediyorum. Yeşilliklerimi ilave ediyorum. Ve tekrardan güzelce karıştırıyorum. Kısırımızı en son elimle de karıştırıyorum. Evet, kısırımız hazır. Biz kısırımızı domates dilimleriyle süsledik. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.